Evet arkadaşlar, Mazda üç yüz yirmi üç kompresyon testi yapıyoruz bujilere. Kompresyon testi yapmadan önce şu kabloları, ateşleme kablolarını sökün. Aleti bağlıyorsunuz her bir bujiye. Şuna basarak, şu düğmeye basarak sıfırlıyorsunuz. Gaz konumu sıfırda olacak, tam ortada. beş sefer marşa basıyorsunuz. beş sefer dönsün motor. Evet, şu an basınç böyle. Diğer bujiyi bağlarken basıp sıfırlıyorsunuz. Söküyorsunuz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Marş yaparken gaz pedalını sonuna kadar basın. Gaz kelebeği açık olacak. Şimdi buradakine geçiyoruz. Evet. Evet, değerimiz böyle. Şimdi en baştakine geçiyoruz. Her bujiyi sökebilirsiniz. Sökük kalsın. Buji kablolarını karıştırmayın. Not alın daha önceden. Evet, şöyle. Evet, değerimiz böyle. Her bir göz sağlam gözüküyor. Dediğim gibi ateşleme modülünün kablolarını çekin. Gazı sıfıra alın. Ve e, marş yaparken beş tur dönsün motor. E, gaz pedalına basılı olarak marş yapın. E, kompresyon testi böyle ölçülüyor.